Bak Ege, ben çekeceğim, sen çekeceksin, orada birleşecek, tamam mı?
Tamam.
Ha gal. <laughs> Bu da bizden amına koyayım. Yok gelmesin o ya. Bize...
Ege lütfen ama bak çekememezlik yapma, tamam mı? Bak buraya çekeceğim ben adamı.
Q açmadım ki.
Nasıl?
Ne?
Şaka şaka.
Ben de diyorum niye burada bekliyor o zaman ki açmadıysa. <laughs>
Oğlum bunun trollükleri var öyle. Aha dur. Dur.
Bekleyin. Sabırlı olun abi. Sen oraya çekme. Direkt üzerine yürürüz. İyice yürüyün. Yürüyün amına
Çek Ege,
Çalayım mı?
koyayım.
çek Ege.
Yürüyün amına koyayım. Yok son anda çekin lan, son anda çekin. Kaçamazsın. Tamam tamam gidin şimdi. Bu kadar basit. Şu an adam kafayı yiyor. Şu an adam kafayı yiyor amına koyayım. Bir, sirk bir, sirk bir.
<laughs>
Arada bunu yapalım. Arada
Atakan az yardım etsene.
Yardım edeceğim, gel gel.
Bu arada çalma oğlum A F K.
<laughs> Kolay diyor bir de.
Siz de yazın oğlum. Siz de yazın lan.
Kolay.
Tamam tamam yeter oğlum, tanklama lan.
Yok yok, base atacağım ya.
Çalma vallahi. Vallahi giderim. Bota beş.
Ne çıkılıyor Yasuo'ya? İlk item.
Hayal et.
Direkt hayalet, okey.
Ben ormanda cebelleşiyorum burada ya. Gel oğlum yampiri.
Lan ne yaptım ben?
Atakan bir level'sın amına koyayım.
Evet. Aa Ege Ege.
Garen'in flash gitti. Ya benim de gitti.
Öldü öldü o. <laughs>
Gelsenize Dari'ye bir gelsenize Dari'ye.
Dur dur dur, ben buna devam edeceğim, devam edeceğim.
Kaçıyor.
Ah.
Çıldırıyor amına koyayım, şu an çocuk çıldırıyor ya.
Lane'i gelsem mi?
Geliyor, geliyoruz geliyoruz.
Lane'i ittirmesini bekleyeceğim.
Aynen aynen bekle. Ben de can yok zaten.
Bekle ben de geliyorum.
Beni çekmesin de amel defterini kapatır valla.
İnşallah üçte üç vermeyiz.
Aa ward atmaya geldim lan.
Haydi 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 haydi. Devam et.
Yetişirim ben.
Ya hayalet bas.
Abi o nasıl bir...
Hayalet bassa hayalet olur öyle. Der gibi yapıp tekrardan mı yapsak? Ya kule altı yapak.
Vallahi bana öyle... Aa, aynen oradan çekek, oradan çekek.
He.
Ben bunu çekerim ha. Minyon yok. Bak.
Bekleyin, bekleyin, görünmeyin. Milyonlar geçsin.
Bekle.
Atakan menzilin nereye kadar lan senin?
Tam.
Totem niye attın oğlum ya?
Yer belki amına koyayım.
Yani.
Neyse şuradan dönelim, dolaşalım.
Nasıl oyun ya?
İşimiz yok ki.
Allah'ım. Nasıl oyun ama?
Siktir et yazık, siktir et, hedefleri amına koyayım,
Hayalet de yok.
Devam et, devam et.
hedefleri. Tamam şimdi K'ya gidelim, K'ya gidelim şimdi. Soru da vermediler yalnız. <laughs> Amına koyayım salaklar F F vermediler. Hadi çeker.
Manam yok, manam yok, manam yok ya.
Çek, hiç mi manan yok?
Yok, <laughs> yüz mana lazım. Heh, level aldım.
Aa o kili çalaydık iyiydi ya.
Ha? Güzel.
Ah, Kassadin geldi.
Kassadin geldi. Güzel. Lan Q'ya verdik yanlışlıkla değil mi? Evet, gezgin çizmemiz bitti. Güzel.
Benim de bitti.
Çok zevkli olacak. Darius'a yok mu?
Darius, Darius gene Darius, gene Darius.
Ben yeter arıyoruz bir de.
Geliyorum geliyorum. Tarayıcı almamız lazım Ege.
Aynen aynen tarayıcı lazım. Bunu bir sıfır on beş diyelim ya bu Dari'yi. Bir, da, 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 Dari'ye Rage Quit attıralım ya.
Ben siz girmeydiniz lan. Ulan Army, ulan Army.
Abi o nasıl oldu ya?
Ama dedim oğlum ben siz girmeyin ve E'yi çok kötü attın ya.
Hayır. Resmen Q'nun alanına girdim ya atarak amına koyayım.
Nedir kardeşim? Aha.
Ah,
Oğlum üçüncü yıl oynayışım amına koyayım.
Atakan mide girelim mi?
Ha güzel abi mavi alın. Sonra Dari'ye gidelim. <laughs>
Gideceğiz.
Aa mide mide mide. Aa öldü adam.
Aa geliyorum geliyorum geliyorum.
Öldü ki o. Aha.
Bo boş ver toplarız oğlum. Beni bekleyin beni bekleyin. Aa, beklesene.
Öldü.
Anive'ye kay Anive'ye kay.
Hadi Army.
Oğlum her
Hadi Army. Helal.
Ya.
Yok mu Dariye? Dariye var ya.
Değil mi? Garip var ya.
Q'um gelmedi. Q'um gelmedi. Ah be Ege.
Aha.
Tuttum çocuğu.
Aha. Yürü be.
<laughs>
Ya, ultim var, ultim var. Koş, koş, koş.
İt var mı? Galio da sinir oldu adama.
Ulti var, ulti var, ulti var. Devam et.
Ok.
Gel gel gel. Senin ultisi var.
Ya kesin öldü ya. Kaçamaz o.
Ha, kaçtı ki.
Hayır hayır, ben tutacağım onu.
Anladı ki abi artık o kadar mal değil adam ya herhalde.
Kaçamaz oğlum, ben tutacağım onu. Gel lan. Aa kaçtı.
<laughs> Hadi çek onu, çek onu,
Atakan tut.
Aa, mana yok.
çek onu.
Mana yok.
Lan adam yok, ben çekeceğim diye ulti atmadım.
Mana yok.
Lol.
Mana yok. Mana yok. Şimdi bana mavi lazım Ege.
Neyse gider bilirim ya.
Mavini salsana.
Salarım ya tamam. Şu ananı sikeyim.
Aa, var mı var mı var mı var mı?
Aha.
Gel.
Aha aha.
Dön oğlum Ege. Tamam ben alacağım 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 onu.
Ege dön geliyor. Çek ultiyi, çek ultiyi yap.
Aldım ben.
Hopla hopla hopla.
Ee, devam devam devam. Aha aha.
Abi ona ne oluyor, ona ne oluyor?
Aban. Hoplattım çocuğu. Çok güzel.
Arkada biri var ama arkada kim var? Kha'Zix var.
Oğlum mana yok ya. Mana olsa neler yapacağım. Mana veren falan kalsam. Aha Ege mavi alıyor.
Git al sen. Ben sana salacaktım.
Sen beni yalnız mı sandın?
Sağ kanka.
Vay be.
Ya oğlum salsana. Salak ya.
Adam Ezreal amına koyayım.
Götünü taşıyoruz.
Niye Ezreal olmuyor ki?
Aynen. Yaptığı harekete bak.
Ne oldu lan?
Oğlum ben dört
Biri mavi mi?
Mavi salmadı ya. Neyse ben de buzluğun eldiven kasayım.
Kim, kim çalmadı salmadı?
Ezreal kalmadı ya.
Oha.
Neyse neyse manaları çıkmaya başladım ben sana.
Ben birazcık orman döneyim oğlum, yeter o kadar.
Oğlum ben kasılamadım ona göre. Gel gel
Oğlum ne
Kaçık çalın.
Dari'yi keselim.
orman, ne orman oğlum, ne ormanı, saçmalama lan.
Harbiden ya, gel şu Dari'yi kesek tekrar.
Dur geleyim o zaman.
Orman ne oğlum?
O aa, harbi orman ne lan?
<laughs>
Bakın ben orman dönmüyorum, otuz üç farmı var ama. Benim de otuz üç.
Harbi lan oldu amına koyayım.
Tamam burada totem yok Ege Bey.
Beni bekle, ultim var. Bekleyin beni, ultim var. Ben yine normal geliyormuş gibi yapıyorum.
Ben yirmi
Ultiyi sonra açacağım.
Atacağım mı artık ultine? Ha?
Sonra açacağım dedim ya ben.
Sal sal sal. Ha güzel.
Hala bir şey demedi yalnız. Niye bir şey demiyor lan bu adam? Ben olsam onu böyle söylerdim.
Helal olsun valla.
Vallahi adam beni sevmedi gene.
Aha.
Kasadin Kasadin.
Kasedin kasedin kasedin.
Aa, adam altı level olmuş oğlum.
Ha kaçar ki o?
Ah be.
Aha aha yağmurdan kaçtı, doluyu tutuldu.
<laughs> Yes be. Çok iyi. Hepsi hesaplı hesap. Devam et devam et. Q'un geliyor. Hadi Army. Çektim oğlum yumurtayı. Vur oğlum evi.
Tamam kesin onu temiz.
Çok güzel. Güzel. <laughs>
Ya, benim attığım sıçrayı gördün mü?
Görmedim görmedim bu.
Sıkıntı yok o zaman. O zaman sıkıntı yok.
Aha. Int.
Aha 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 indir indir. Çok iyi lan, çok iyi.
Oğlum. Şaka gibi maç ya.
Hadi dari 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 doğdu dari doğdu.
Tamam Dari doğdu da bir base atalım var mı arada sırada ya?
Beyzat'ın gelin abi, Beyzat'ın gelin aynen dari doğdu.
Benim manam yok ki. Ma mavi salması lazım.
Eyvah.
Pırıltı alman gerekiyor senin, hadi pırıltı al.
Pırıltı alacağım işte para olsa.
Ben Ryley çıkayım mı lan?
Olabilir. Ya gıcık gıcık itemler alın işte oğlum ya. <laughs>
Ben buzdağını alacağım oğlum. Slow'u koyacağım adama.
Ben şey ya şova neydi lan hız veren şu eşya support eşyası?
Oğlum ölmeyin lan. Tek yapmanız gereken ölmemek kardeşim.
E hedef kim abi?
Hedef Kassadin yapalım ya be. Ee, çok kalktı o evet.
Ha, katılıyorum. Aa ultisini de attı. üç saniyesi var daha herhalde.
At at ultini at direkt Ege ya.
Aynen aynen. Yoksa yakalayamayız.
Devam et devam et devam et.
Şunu tutun lan amına korun bunu.
Tutacağım tutacağım gel.
Aha gel buraya.
Yat lan aşağı.
Ejder alıyorlar ha.
Devam et devam et devam et.
Hadi be.
Ah.
Hadi be.
Nerede bu?
Oğlum bu nasıl bir kırış?
Ege dikkat et Ege.
Allah Lucian geldi amına koyayım.
Biraz. Army kaldırdım Army.
Bak.
Hadi Army.
Allah'tan çarın düz vuruşları da vuruyor.
Ha çok iyi çok iyi çok iyi. Army'yi.
Abi ha. Çarı oynayınca hiç bilmiyorum ama.
Darius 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 Darius.
Aa aynen aynen.
Darius.
Evet.
Base at gel çabuk gel.
Dur lan ben şeyi alacağım. Şey takım arkadaşlarında hız veren bir tane eşya var onu alacağım.
Yok.
Neredeydi o ya?
Görkemli zafer, görkemli zafer tabii ki.
Oğlum şey bak bunu çıkacağım hem size hem kendime hız vereceğim.
Neymiş lan? Yeni mi geldi o?
Yo bu item vardı.
Varmış mı?
Ha şu sarı item, sarı iteme mi diyorsun?
Aha aha.
Yok kırmızı ya.
Sarı top var bir tane.
Yok şey. Pas var bir tane.
Army.
Aa, okey.
Ben girdim.
Okey.
Ben de yırtıcıyı bastım koşuyorum.
Tamam ultiyi şey Ege gelince atarım.
Çok orospu. <laughs>
Yani.
Gel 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 mide mide mide.
Oğlum bu gay... Bak biz Darius'u
Ultim duruyor abi, ultim duruyor.
Gel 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 ejder ejder.
Benim de ultim geliyor.
Benim ultim var.
Okey.
Daha ejder almamış.
Nerede bunlar ya?
Kaçtılar herhalde, korkaklar. Gel Blue alayım at.
Aha, burada.
Dur ben Atakan'a Blue alacağım, gel gel.
Oğlum gelsene şu kasetin burada duruyor amına koyayım. Şunu bir çekin gelin de. Lan gelin de bir çekin amına. Bak bak tipe bak. Mal. Çek şunu gel.
Ah!
Abi şaka.
Harika duvar. Maviyi bana sal Ege gel ya.
Ne oğlum sen, sen yürüyemedin.
Aha buradan çekerim. Helal.
Aa görüşten çıktı lan.
Yok adam görünmez oldu ya.
Army ne yapan?
Ya onu düşünüyorum şu an ya, bir saniye. Ne yaptığımı düşünüyorum.
Army aa sen ne yaptın ya?
Oo sattı abi takım report ya.
Oğlum Army hiçbir şey yapamadı ha.
<laughs>
Oğlum.
Oğlum bir anda tek yedim lan. Ne su be?
Oğlum biz bu, biz bu herifi boşuna mı seksen beş kere kestik?
Avans oğlum o ya. Senin ananızı sikeyim. <laughs>
Kes lan. <laughs>
Ha tarayıcı alacağım dur.
Gelin şu Darius'a kabarak. Army niye kasamadı? Levelde geri kaldı çünkü.
Neden acaba?
Aha aha aha. Hint. Aa sıçtın sen. Gel.
Oğlum ikidir çok boş sıçra atıyorum ya.
Gene mi flash attın?
Aha, aha.
Sen niye attın oğlum flash? Aha.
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 Sen beni yalnız
Zıpla zıpla zıpla.
Aa.
Zıpla zıpla lan şunu.
Devam et, devam et, devam et.
Oğlum adam bir canla kaçtı ya.
Lan ya.
Oğlum tuş basmışsın. Nasıl, nasıl bir range'de değildi amına koyayım. Bastım. Aa şaka.
Army sen şey çıksana.
Kanatlamış.
Hayır kan susamıştı. Neydi o ya?
Ne gider?
Aklım sonra.
Onu koyuyor o zaman. Kasedinde nereye var ama.
Çalınıyor da
Aa, kanka şu an bu kasetin de burada.
Da şey ya, yani Thanos'la
Thanos'la mı çek? Görkemli zafere geçiyorum artık.
oraya da Ezreal almasın lan. Salmayalım, ananı sikeyim falan diyor adamlar.
Çarpı yok. Çarpı
Kanka bu. <laughs> Çarpı bir de gelse değil. <laughs> Olsa çalarım ben.
Ya biz biliyoruz Darius'u elli beş kere kestik de hiç oy.
Oğlum bak sadece bak sadece böyle oynayarak biz bu kadar iyi performans yapıyorsak insanlar aklını kullanmayarak oynuyor demektir ya. Vallahi bak.
Harbi amına koyayım. on iki dört yedi Yasuo var takımda ya. <laughs> Şu an üç, hayatımda ikinci mi üçüncü mü Yasuo oynayışımda beni bile fitleyebildim.
Ama ama karşı Darius harbi titlenmişti. Aha. Aha.
Abi ben onu ölmedi merak ediyorum. Ananı sikeyim, burada dört kişi üzerime geliyor lan lan lan.
Tut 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 çocuğu.
Oğlum üç kişi var burada üstüme kabaran.
Kabarsınlar harbi. Geri zekalı öyle ulti mi atılır ya?
Oğlum bu herif niye üç kızında ya?
Abi Ezreal'a blok atın, Ezreal'a blok atın, almasın kile. Okey.
Tamam.
Pezevenklere bak, alamet açtılar.
Manyak herifler amına koyayım ya.
Hayırdır oğlum? Ulti var Ege. Ulti var Ege.
Ay ben orada olaydım iyiydi ya.
Ah!
Amına koyayım Atakan.
Kör oldum ama. Neyse arada sırada oluyor öyle şey.
Oğlum amına koyayım.
Range yok muydu ultiye?
Ben ultiyi attım orada.
Ya su ultisine. Hayır hayır.
Ha. Oğlum adamın yetmiş altı farmı var ya, şaka gibi.
Çok böyle kötü durmayalım Army.
<laughs> Lan düz vuruş atamadım.
Koru oğlum Army'yi.
Atamadım ya. O ne?
What?
Ee, ben gidiyorum ya. Ben bir şey yapamam oraya. Baba.
Satışa geldik Ege.
Abi kasa değil. Lan adamı tutmama rağmen gitti.
Oğlum takım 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 da çok kötü oğlum izle ya.
Harbi oğlum ya, adamlar aşırı yavaş.
Oy. <laughs>
Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Ha oğlum orman dönüyordum, adam çıktı. Böcek çıktı bir anda ya.
Jack nasıl kastı ya o kadar fit. Ha senden çok shutdown aldı o.
Bunu ben hiç bilmiyorum valla.
Olabilir. Neyse biraz Kha'Zix'te çalışacak o zaman abi ya. Kha'Zix'e atla şeyler. <laughs>
Aynen aynen.
Ejder'i alalım bence ya.
Evet, bulut ruhu hem de. Uy ne iş yapar ha.
O farmı eve salmayayım ben ya.
Ha Atakan koşuyorum lan ben oraya.
Lan beni bekleyin oğlum.
Atakan öleceksin oğlum.
Yok be oğlum, ne öleceğim.
Kha'Zix oğlum. Kha'Zix orada yalnız ha.
Hı? Çekeceğim şimdi şeye. Bu Allah belanı vermeye.
Şey.
Oğlum bunlar benim bloğumu da hızlayacak ya.
Hayırdır ya, hayırdır ya, hayırdır.
Hayırdır oğlum, hayırdır.
Kim öldü lan? Ha topta ölmüş çocuk.
Ölüyor, sürekli ölüyor.
Adamlar amına koydu oraya.
Adamlar aldı. Suyu bana salarsanız.
Ezreal çalmasa bari amına koyayım.
Ezreal çaldı. Kha'Zix aldı amına koyayım.
Vay amına koyayım ya. Cidden mi ya?
Oğlum ya.
Takım çok kötü diye kaybediyoruz şu an oyunu ya.
Oğlum zaten amacımız kaybetmek, sıkıntı yok ya.
Ben maçı kazanmak istiyorum. Darius'u kudurttuk o kadar.
Aa, aa, aa.
<laughs> Gelin. Nereye burada?
Hint hint. Atlayamadı. Atlayamadı, atlayamadı.
LOL. Ezreal'da kalmasın, Ezreal'da kalmasın.
Oğlum dokuz yüz gol çıktı lan.
Nvidia olabilir. Dari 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 dari.
Dari dari dari. <laughs> Havadan havaya.
Yazık lan. Yazık ya bebe. Çıl Oğlum bu nasıl sövmüyor lan bize?
Allah Dari'ye honor atabilme olsa atardım yeminle ya.
Harbiden lan. Helal olsun amına koyayım.
Sakin kaldı.
Ben olsam çıldırırım lan.
Beni böyle kesecekler var ya.
Sen oğlum.
Siler atarım oyunu ya.
Harbi. Harbi amına koyayım ya.
Oğlum adam tek atıyor Ezreal'ı.
Ee, ölmesini mi izleseydik keşke ya?
Harbi lan izleseydik aslında.
Çekerim bu arada. Ah.
Şey.
Ay ananın Anivia duvarı gibi ya.
Sat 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 sat.
Çık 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 çık. Tamam çık, aldık çıkalım. Oğlum böyle oynayarak biz böyle ya. <laughs> Allah'ım şaka gibi ya. Harbi senin iyi iş yapman lazım bu maç.
Oğlum şu B
Oğlum ben kim Yasuo kim amına koyayım? İstersen çarları değiştirelim.
harbi yapsana da. Atakan oynar.
Olabilir ya yani ben Yasuo bilmiyorum öyle. <laughs>
Atakan oynar yoksa.
Yok ya şimdi.
Elimde bizde de olacak sikertim. Yasuo bize gelmez ya.
Yasuo.
Oğlum Baron yüksek ya.
E, sözlere göre daha bir tık daha zor ya.
Aa deri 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 deri. Yok lan. Daha zor olduğundan değil, sadece bilmiyorum yani Hero'yu. Oynamıyorum yani daha doğrusu.
Baron gitmiyor lan.
Totem atmıyorsunuz mu oğlum?
Bok gidiyor.
Toteminiz yok mu hiç?
Totem yok oğlum bende.
Ha iyi, ben atayım.
Ha. Totemi ne yapacağız oğlum ya? Ne totem bak ya?
Değil mi? Görüşe ne gerek var?
Görüşme ya, görüşme ya.
Gel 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 şurada bekle gel.
Okey.
Aha.
Aha. Temizdim ha.
Baron alabilir miyiz?
Ben sanmıyorum ya.
K. Ah.
Oh oh. Army düz vuruş at. Army army. Army army. <laughs>
Oğlum bu ne oğlum?
Oo,
Oğlum ya şaka gibi ya. Şaka gibi ya.
Ne
abi Dari intikam için geri dönüyordur. Atın, atın intikamı.
Oğlum Darius nasıl kastı bu kadar ya?
Oğlum adam farm yaptı. Akıllı. Laf yapmadı. Farm yaptı yani. Yazı
Oğlum
Harbiden,
yazacağına farm yaptı.
yüz farmı var adam.
harbiden akıllı adam ya.
Hak etti oğlum. Çocuk hak etti. Vallahi bak çocuk hak etti yani.
Oğlum adam yüz farmı var amına koyayım.
Bizim takımdakiler de bize sövsün. Bak iki dokuz sıfır altı bize sövsünler.
Gerçek diye bir orospu çocuğu yapıyorsun.
Ben niye kapattım acaba?
Ninja tabi niye çıktın Army?
Ha, Kazik'te Dari'den tek yedimden olabilir mi?
Düz vuruş mu atıyorlar sana?
Bakayım. Ee, e,
Ha? Düz vuruş atan var mı karşıda? Yani Kha'Zix'in ilk
ben de
Bu atıyor.
vuruşunu diyorsan o çok bir
Bu atıyor.
atıyor be kardeşim.
iş yapmaz yani.
Bu atıyor.
Lucian var be kardeşim. Ya oğlum Kassadin'in öyle bir çok problem yaşatmadı şu ana kadar bana ya.
Aha aha aha. Ah be kol ya, ah be kol ya.
Oğlum ben onu yakalamışım o Bunu yakalarım bu arada.
Oğlum ona uğraşma, o kesiyor ya.
Bana gelin, bana gelin, bana gelin, bana gelin.
Ama burada Katarina dövüyor.
Ay ayrık iş yapma Army, ayrık iş yapma.
Abi tam ultiliyordum ya.
Beyler yarrağı yiyoruz burada.
Hey ya birazcık.
Neyse çıkalım mı?
Ya ben buradan çıkayım hemen bir anda. Bloklama.
Ne çıkayım ben? Hangi tema alsam?
Ne bileyim oğlum ya.
Donmuş balyoz gider mi lan aslında?
Dene. Gider belki.
Ha, o
Saçma sapan ölmemen lazım. Kazanabilirim. Ya ne yapan sen Kassadin? Ne yapan Kassadin?
Ya amına koyayım.
Aha.
Oğlum adam ulti yerken bile atlayıp kaçabiliyor.
Biz çok
Baron gidiyor bu arada.
alacaklar evet.
Aa, yetişiriz ya. Değil mi Ate?
Yetişemeyiz. Alamayız ki Darius da iki at.
Neyse Dari'yi keseriz abi.
Oha! Erittiler lan.
Dari'yi keseriz abi.
Al al al, devam et devam et.
Geldim geldim. Abi.
Nasıl tutmaz abi? Niye bu kadar hızlı bu herif?
Ya oğlum.
Lan.
Adam sıra attı oğlum. Sen ne yapıyorsun?
Yat lan aşağı. Army düz vur bari Army. Ya bulut bulut.
Oğlum. Çekip soktum kafasına. Bende çarp yok.
Army.
Geldim.
Ananı sikeyim ya. Ne bu?
Oha.
Oh shit.
Oğlum çok kanser karşısı da ya.
Değil mi? Aynen. Biraz öyleler.
Hay ananın.
Oo.
Bizim takımdaki diğer iki geri zekalı bir şey yapasa var ya.
Ya yok artık Kha'Zix ya. Yok artık Kha'Zix ya. Nerede bu adam o da E Q attı ya. Ne güzel kesmiş bu on canlı ya.
Bir tane embesil var oğlum. Zaten bunlar hak etmiyor.
Gal.
Darius gayet güzel hareket.
Gal.
Ya da, da, Dari'ye helal olsun. Harbiden Dari'ye helal olsun ya.
Sonda yazalım ya Dari'ye. Son işte.
Adam hiçbir şey demedi.
Acaba bu adam kinlendi kinlendi. Son dakika küfür falan mı edecek ya?
Ve acaba acaba chat banı falan mı var?
Bence öyle.
<laughs>
Yani o olasılıklar. Benim de şu pezevengi kestik ya. Çok. Hay ananın Kha'Zix ya.
Oğlum benim, benim ultimden kaçamazsın orospu.
Oh shit dude. Ah o ultiyi ben varken atsanız çok iyi olurdu ya.
Oğlum
Değil mi?
ben ulti diye beşe basıyormuşum bir saattir.
Evet, harbi.
S F verelim hadi. Ya şunlar bok gibi ya.
Darius ellerine sağlık bro. Senin kadar sakinini görmedik. Helal olsun. Harbiden lan çocuk hiç Val vallahi helal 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 helalliksin lan. Helal lan sana.
Vallahi helal lan.
Vallahi helal.